Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Bugün size önemli bir konuğumu tanıtmak istiyorum. Kendisi Ankara Barosu Fikri Mülkiyet Hukuku Kurulu'nun başkan yardımcısı. Uzunca yıllardan beri bu alanda, fikri mülkiyet alanında çalışıyor. Kendisi de benim çok değerli bir dostum. Hatta bazı dosyalarımızda kendisinden görüş alırız. Fikri mülkiyeti ilgilendiren konularda kendisinin yardımını isteriz. Bugün bu videoyu çekmemizin aslında temel bir amacı var. Kendisinin de alanda hem akademik hem de pratikte çok yoğun bir deneyimi olduğu için genç meslektaşlarımıza ya da bu alanda çalışmak isteyen meslektaşlarımıza bir var. Aslında Türk Patent Enstitüsü'nün marka patent vekilliği sınavı açılacak. Bu sınava ilişkin hem düşüncelerini hem de bu alana ilişkin öngörülerini, bu alanın nasıl bir gelişime sahip olduğundan bahsedecek. Ben de onunla ilgili bazı sorular soracağım. Bugün dediğim gibi Batuhan'ı davet ettik. Batuhan, hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk Murat abiciğim.
Tabii bu kanalı sadece vatandaşlar izlemiyor. Hukuka ilgi duyanların yanında hukuk öğrencileri, genç meslektaşlarımız özellikle çok takip ediyorlar.
Evet.
Ve tabii ki kanalın ana teması bizim anlamıyla mülkiyet, mülkiyet hukuku ama tabii sen mülkiyet hukukunun farklı bir alanında çalışıyorsun. Fikri mülkiyete ilişkin çalışıyorsun.
Evet, aynen öyle.
Dolayısıyla aslında bizim mülkiyet hukukundan <laughs> anlattığımız şeyden bir tık farklı ama gelişen dünyada çok çok daha önemli bir hale geldiğini söyleyebilirim.
Farklı. Evet.
Yani biz mesela çok büyük binaların, sitelerin mülkiyet uyuşmazlıklarını falan uğraşıyoruz ama bazen o binalardan, o koca sitelerden çok çok daha değerli bir markanın korunması ya da bir patentin korunması söz konusu olabiliyor.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Batuhan da bu alanlarla ilgili çalışıyor. Tabii marka patent vekilliği ile marka avukatlığı ya da patent avukatlığı birbirinden farklı.
Evet. Patent.
Onlara ilişkin ayrımları da konuşacağız ama kısaca Türkiye'de fikri mülkiyet nerede, nasıl başladı, nasıl devam ediyor?
Evet. Hı. Evet.
Hızlıca bize onu aktarırsan ondan sonra da hem sınavdan hem de bu ikili ayrımlardan bahsederiz.
Tabii tabii. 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 Çok çok teşekkür ediyorum. Çok geçmişe gitmemek kaydıyla. İlk olarak 95 yılında Türk Patent Enstitüsü ülkemizde kuruluyor. Bu enstitünün kurulmasıyla birlikte artık tek bir çatı altında, tek bir kurum nezdinde tüm teşebbüsler, yerli ve yabancı, Türkiye'deki marka, tasarım, patent, faydalı model gibi sanayi haklarını koruma altına alıyorlar. Tabii ki bu kişiler Türkiye'de marka, patent gibi sanayi haklarını tescil ettirmek ya da koruma altına almak için avukatlık ve diğer mesleklerden farklı olarak Türkiye'de yerleşik, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan ve belli şartları karşılayan marka ve patent vekilleriyle çalışmak zorundalar.
Yani o zaman şunu söyleyelim. Marka patent vekili olmakla marka ve patent avukatı olmak birbirinden farklı.
Avukat. Olmak farklı şeyler.
Marka vekili ve patent vekili olabilmek için avukat olmak ya da hukuk mezunu olma zorunluluğu var mı?
Evet, ona da kısaca değineyim. Şimdi biz marka ve patent vekili diyoruz ama hep bu uygulamada bazı kişiler tarafından sanki ikisi aynı meslekmiş gibi algılanıyor ama hayır. Yani marka vekilliği başka bir şeydir, patent vekilliği başka bir şeydir. Her iki dalın da ilgilenmiş olduğu sınai haklar birbirinden farklılık gösterir. Bunun yanı sıra bir kişi salt avukat oldu ya da hukuk fakültesini bitirdiği için bu diplomayla ya da kendine verilen o vekaletname hakkıyla marka, yani kurum nezdinde gerçekleştirecek işlemleri yapamaz, gerçekleştiremez.
Gerçekleştiriyor.
Bunun için az önce de söylediğimiz gibi ya marka vekili olacak ya patent vekili olacak ya da her ikisini bir arada olabiliyor. Bunun şartları neler? Türk Patent Kurumu'nun mevzuatında yazar. Marka vekili olmak için, daha doğrusu marka ve patent vekili olmak için herhangi bir 4 yıllık fakülteyi lisans mezunu olmak yeterli.
Lisans mezunu olmak.
Bunun dışında işte yüz kızartıcı bir suç olmayacak, fiil ehliyetin olacak vesaire vesaire. Bunun dışında bir de Türk Patent Enstitüsü'nün, ki buna 2015 yılında başladı Türk Patent Kurumu, enstitü demeyelim, kurum oldu artık. Sınavları kendi yapıyor. 2015'ten önce ki tüm sınavlarda enstitü ya da kurum ya Gazi Üniversitesi, yani açıkça da söylemek gerekirse ya Ankara Üniversitesi anlaşıp orada bir soru havuzu oluşturup adayları sadece test usulü olan bir sınava tabi tutuyordu. Bu sınavdan 70 aldığınız zaman işte başarılı oluyordunuz yazılıdan. Daha sonra kuruma onun bir sicil ücreti var. Onu ödedikten sonra pek tabii ki mesleki sigorta da yaptırmanızı istiyor kurum. Ve bu tüm detayları verelim. Hani bu videoyu da izleyen arkadaşlarımız, hani 13 Kasım'daki sınava girecek arkadaşlarımız da olduktan sonra, yani sınavlarda başarılı olduktan sonra nasıl bir usul izleyeceklerini de söylemiş oluruz.
Evet, tabii.
Şimdi 2015-2013'teki sınav niye değişti? Niye artık Türk Patent Kurumu yapıyor kısmına da geçmek gerekirse, bunun en temel sebebi şu. Artık Türk Patent Kurumu bizim Avrupa ile, yani Avrupa Patent Ofisi ya da WIPO ile entegre çalışıyor, uyumlu çalışmak zorunda. Yani orada bir mevzuat değişikliği ya da usul değişikliği olduğu zaman bizim ülkemizde de bunun uygulanması gerek. Pek tabii Türkiye'de bu sınava çok başvuran oldu. Bir de tabii skala çok geniş. Yani herhangi bir lisans mezunu dediğin zaman Bunun içerisine hakikaten her şey giriyor. Dolayısıyla skala çok geniş olduğu için bu tür sınavlara başvuran kişilerin sayısı da arttı. Tabii bu birazcık uygulamada kaliteyi düşürdüğü ve doğrudan müvekkile ya da kuruma zarar verdiği için artık kurum dedi ki bir dakika, bu sınavı biz kendi bünyemizde yapacağız ve birazcık da sınav tarzını değiştireceğiz.
Şimdi 13 Kasım'da yapılacak bu sınav, biraz önce de söyledik. Bu sınavın içeriği yani temel olarak hukuki bir sınav mı yoksa bir kere test mi, onu sorayım.
Tabii ondan bahsedeyim. Artık sınav iki aşamalı oluyor Murat abicim.
Evet.
Önce 13 Kasım'da olacak sınav yazılı bir sınav. Bu sınavdan 70 başarı puanını alan adaylar Ocak ya da Şubat ayında tekrardan bir pratik sınava girecekler. İki aşamalı bir sınav.
Yani önce test, sonra evet.
Önce test, sonra yazılı. Yazılı da hakikaten yazılı bu arada. Yani bizim hani hukuk fakültesi bitiren izleyicilerimiz olursa hani böyle pratik sorular olur ya sınavlarda, hakikaten o tarz sorular bu arada soruluyor. Bu soruların sınavın içeriği şu. Az önce de söylediğim gibi bunlar iki ayrı meslek. Yani hem marka vekili hem patent vekili. Ama ikisinde bir arada olabiliyorsunuz. Şöyle, siz eğer sınav için sadece marka vekilliği kaydı yaptırırsanız ve ben bu alanda çalışacağım, benim çok patent başvurularıyla yani teknik işlerle alakam yok ya da öyle bir iş alamayabilirim düşünceniz varsa marka sınavı için kayıt oluyorsunuz. Marka sınavında da ana başlıklar şu. Tabii ki en yüksek oranda marka soruları soruyor. Yani marka hükümleri, marka mevzuatı, tasarım mevzuatı, coğrafi işaret mevzuatı. Bunlardan soruluyor. Birkaç tane seçmeli olmak üzere işte medeni hukuk, ticaret hukuku, borçlar hukuku soruları da var. Birkaç tane de genel kültür, genel yetenek sorularını soruyorlar. Bunlar birazcık tabii eleme soruları daha çok. Patent sınavındaysa tabii ağırlıklı olarak patent ve faydalı model, gene tasarım var ve entegre devre topografyaları konularında sorular çıkıyor. Gene patent sınavında da medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku ve genel kültür, genel yetenek soruları çıkıyor. Ama tabii burada sınav sistemi değişti dedik. Bu ne anlama geliyor şimdi?
Bu ilk kez mi uygulanacak böyle bir sınav?
Hayır, bu 2015 yılında başladı.
Daha önce.
İki aşamalı sınav şekli. Şimdi genellikle hani belki izleyicilerimiz de duymuştur, etrafında söylüyorlardı işte sınav çok zor. İşte marka patent vekilliği sınav, şunu da söyleyelim, sınav 2 yılda bir oluyor. Türk Patent tarafından yayınlanıyor, bildiriliyor günü ve tarihi. Bu sene var, bundan sonra daha 2023 yılında olması planlanıyor. Niye zor? Ya da niye öyle adlandırılıyor? Aslında sınav zor değil. Sınavı zor yapan şey artık şu. En başta da söylediğim gibi artık kurum diyor ki ben herkesi, her başvuranı sadece bir test usulü sınava tabi tutarak, yani işte bu KPSS türü diyelim, marka ve patent vekili gibi teknik bir alanda çalışmasını istemiyorum. Çünkü bu hem bize hem kuruma hem de piyasadaki işte ticaret teşebbüslere zarar veriyor.
Dolayısıyla artık ben uygulamaya yönelik sorular soracağım. Uygulamadan kastımız da şu, yani bir kişi bu sınavı kazanacaksa eğer en az bir marka başvurusu yapmış olsun. Ondan sonra gelsin bu sınava başvursun. Ya da en kötü bir patent görsün. Yani o olguyu bir anlasın yani ne olduğunu ki ondan sonra başarılı olsun diyor. Zaten ikinci aşamayı yapmasının da sebebi bu. Birincisi test. Hani gene test mantığıyla belki adaylar başarılı olur ama ikinci aşamada ki bayağı bir eleme oluyor zaten. Oturuyorsunuz ve hakikaten size bir marka başvurusunu ya da tasarım başvurusunu çok kapsamlı bir pratik sorusunu sorup yazmanızı istiyorlar, açıklamanızı istiyor. Aslında patent burada yer değiştiriyor soru tarafı olarak. Diyor ki ben sana bir başvuranım, bir müvekkil adayıyım ve örneğin benim bir tasarım başvurum olacak. Hadi bana bunu yap diyor. Yani sınav türü artık böyle. Yani işte bunun süresi kaç yıl, işte tebliğden sonra kaç gün içinde itiraz ederiz tarzı sorular değil.
Pratiğe yönelik.
Daha ziyade daha teknik ama daha uygulamaya yönelik. Bunu yapmasında da tabii çok avantaj var kurumun.
Tabii yani sonuç itibariyle aslında uygulamacıların uygulamaya yönelik her şeyi sınavlarla belirlenip buna göre elemelerin gerçekleşmesinin doğru olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Aynen.
Çünkü yani marka patent vekilliği sürecinde de bildiğim kadarıyla çok ciddi hak kayıplarına diyor bu konuda başvuran kişiler, tüzel ya da gerçek kişiler.
Tabii. Tabii. Aynen öyle.
Dolayısıyla o marka patent vekilinin de iyi bir biçimde seçilmesi önemli.
İyi gitmesi çok önemli.
Yani aslına bakarsanız avukatlar tabii ki marka patent davalarıyla ilgilenebilirler, marka patent vekili olmadan, ama bu süreci yani markanın tescil edilmesi ya da markanın patentin tescil edilmesi için iyi, bu konuya hakim birilerinin bu süreci yönetmesi lazım.
Tabii onu söylemek lazım. Tabii. Hakim. Tabii. Aynen öyle.
Tabii illa vekille yürütmeniz de gerekmiyor. Bunu bireysel olarak da, ama birçok hak kayıpları ve bundan sonra da oluşabilecek.
Bireysel olarak da yapabilirsiniz. Tabii ki. Aynen öyle.
Yani bazen sahip olduğunuzu düşündüğünüz markaya aslında sahip olamıyorsunuz.
Olmuyorsunuz. Tabii ki. Hakkı olmuyorsunuz.
Hükümsüzlük davaları oluyor bildiğim kadarıyla.
Tabii. Evet.
Dolayısıyla birçok sorunla karşılaşmamak için marka patent vekilliği çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle önemli.
Şimdi ben aslında sen bahsettin kısa bir şekilde ama marka patent vekili ile marka patent avukatlığı arasında nasıl bir fark var?
Hı hı. Bir fark var ya da ortak.
Ya da sana ortaklıklar var mı? Ya da marka patent vekili olmanın bir avukata ne gibi avantajları olabilir?
Tabii ki.
Yani sınava girecek meslektaşlarımız da bu konuda belki fikir sahibi.
Tabii. Tabii. Aynen öyle. Pek çok avantajı var. Özellikle şöyle, özel hukuk alanında bir çalışma izleyecekseniz meslek hayatınızda, yani şirketlere danışmanlık ve benzeri alanlarda uzmanlaşmak ve mesleğinizi yürütmek istiyorsanız, örnek veriyorum bir şirketin danışmanlığını aldığınız zaman işte bunun içerisinde yani işçi alacakları sözleşme yazma ve belli danışmanlık türlerinin yanı sıra ikinci ya da en önemli konu belki o şirket için o şirketin doğrudan cirosuna ya da kazancına katkı sağlayan markasının ya da ürününün ya da işte bu bir Ne bileyim mobilya şirketi ise o mobilyanın tasarımını koruma noktasında da ona fayda sağlayabilirsiniz. Danışmanlık verebilirsiniz. Yani anlaşmayı yaparken örnek veriyorum müvekkil adayıyla, evet ben avukatım, özel hukuk alanında çalışıyorum, işte ticaret hukuku, borçlar hukuku ama bunun yanında marka ve patent vekiliyim. Dolayısıyla sizin de ürettiğiniz bir ürün ya da verdiğiniz bir hizmet var. Yani bunu da koruma altına alarak hem bunlara karşı yapılan ihlallere ya da sizin açacağınız işte cezai ve hukuki tazminat davalarında vesairede veya daha ona gelmeden kurum nezdinde markaları ya da tasarımları takip ederek benzerlerini yakalamak suretiyle daha yani mütecaviz piyasaya çıkmadan siz onu daha kurumdayken engelleme fırsatı sunarsınız.
Yani hakları.
Hem müvekkiliniz için de daha pratik olur.
Anladım.
Yani tek bir kişiyle hem bu hukuki danışmanlık, avukat danışmanlık, örneğin tamam.
Yani önleyici hukuk hizmetini aslında marka patent vekili olarak rahatlıkla sunabilirsiniz.
Aynen öyle. Yani evet, hem yani tek bir avukatlık anlaşmasıyla şirketinize bunu söylediğiniz zaman tabii onlar için de çok avantaj. Yani takip için hem ya bu tarafta hukuk marka davasını başka birisinden feedback alıyor, öteki taraftan başka birisine alıyor. Onun yerine siz bu iki danışmanı da verebilirsiniz.
Peki şeyi sorayım ya, Türkiye'de şu anda herhalde marka bilinci yerleşti gibi. Çok küçük işletmeler bile markalarına sahip çıkmaya çalışıyorlar.
Yerleşti tabii. Kesinlikle. Tabii. Onun da şeyi bu şu, sebebi şu abicim. Yani 95 yılına geri dönmek gerekirse 95 yılı aslında Türkiye için bir bakıma önemli. Niye? İşte globalleşmeye başladık. Onun getirmiş olduğu yabancı mal satışı ya da yabancı şirketlerin artık ülkemize dahil olmasıyla birlikte hakikaten bu sınai mülkiyet hakkı koruması, yani bunu bir tek markayla sınırlamayalım tabii ki, çok önem arz etti. Hele hele şu günümüze geldiğimiz zaman işte startupların artması, unicornların artması, işte Getir ve benzeri şirketlerin çoğalması, bunlar tabii üst örnek ama bunlar böyle kuruldu, böyle başladılar yani açıkçası.
Tabii. Milyar dolara satılan bir oyun firmamız var bildiğim kadarıyla.
Tabii oyun firmamız oldu.
Evet.
Yani bunların ilk temeli işte bu sınai hakkı korumak ya da önem vermekten geçiyor. İki devletin de tabii ki bununla alakalı çok ciddi teşvik programları var. İşte KOSGEB, TÜBİTAK, Ekonomi Bakanlığı'nın vesaire. Şimdi bir işletmeyseniz, diyelim ki startup kuruldunuz.
Evet.
Yani siz eğer bir KOSGEB teşvikinden faydalanacaksanız KOSGEB size yarattığınız proje kapsamında marka tescili soruyor. Yani var mı yok mu diyor.
Var mı yok mu diye.
Yani bir markan var mı? Veya gene bir şirketsiniz, ihracat yapacaksınız, ihraç yapacaksınız. Bir fuara katılacağınız zaman veya bir gümrükten o malı geçireceğiniz zaman size o malla alakalı işte bu bir ürünse tasarım tescilin var mı? Marka tescilin var mı? Yani bize bunu göster diyorlar. Dolayısıyla böyle olduğu zaman, yani böyle bir talep varsa bir şekilde arzı da yaratmak lazım.
Tabii.
Şimdi yurt dışından gelen şirketlerden de bahsettim. Marka patent vekilliği belgesi, yani Türkiye'de verilen belgenin yurt dışında geçerli oluyor mu?
Evet. Hı hı. Yurt dışında ne yazık ki olmuyor.
Olmuyor.
Bununla alakalı bir istisna var. O da Avrupa Patent Vekili olabiliyorsun. O biraz meşakkatli ama günün sonunda alırsanız ne yarıyor? Şöyle, siz Avrupa Patent Vekili nasıl olur onu söyleyeyim önce. Eğer bir teknik lisans bölümünü bitirmişseniz, işte eczacılık, tıp, makine vesaire gibi, 3 yıl boyunca Avrupa Patent Vekili yanında SGK'da çalışmamanız lazım. Eğer öyle değilseniz, hukuk mezunuysanız 10 yıl çalıştıktan sonra Avrupa Patent Ofisi'nin açtığı sınavı kazanıyorsunuz. Daha sonra hem yabancı hem yerli teşebbüslerin patent ama marka değil, patent başvurularını Avrupa Patent Ofisi'nde takip etme hakkınız oluyor. Ama onun dışında ben Türkiye'de bu belgeyi aldım. Diyelim ki bir sebepten yurt dışına taşındım. Orada bu belgenin pek tabii geçerli yok. Ama şu var. Bunu yapan hem benim meslektaşlarım da var. Sonuç olarak bunlar artık online yapılıyor Murat abiciğim. Yani fiziki evrak işi kalmadı. Eskiden fiziki evrak vardı.
Evet, her şey bir online.
Her şey online. Dolayısıyla siz örnek veriyorum Fransa'da, Paris'e taşındığınızda orada bir iş alabilirsiniz. Yani Türkiye'ye başvuru için yabancı firmaların öyle iş yapabilirsiniz tabii ki.
Evet.
Ama onun dışında her ülkenin kendi işte bununla alakalı baro, yani nasıl avukatlık dolu işte baro sınavını yapacaksınız, bir denklik alacaksınız vesaire. Marka patent vekilliği için de bu geçerli. Ama Türkiye'de yerleşik bir marka patent vekiliyseniz uluslararası işler yapabilirsiniz. Yani uluslararası firmaların doğrudan Türkiye'ye sınai hak başvurularındaki işte bu tescil ve benzeri süreçlerini takip edebilirsiniz, anlaşabilirsiniz. Aslında bu belki hani genç meslektaşlar, avukatlar için ilk başta doğrudan bir yabancı müvekkil elde etmek zor olabilir açıkçası. Ama bu alanda birazcık kolay.
Tabii.
Yani doğru kanalları kullanırsanız o zaman gerçekten uluslararası firmaların Türkiye'ye başvurularıyla alakalı onların vekillik işlerini üstlenebilme imkanınız var.
Anladım. Yani aslında sormak istediğim çok soru var. Özellikle marka hukuku açısından. Yani burada tescil edilen bir markanın yurt dışında ne kadar korunduğu ya da yurt dışında tescil edilen bir markanın burada ne kadar korunduğu gibi konular çok önemli konular ama bunu detayına girmeyelim.
Evet. Konuda, evet. Evet. Biz burada marka patenti, evet. <laughs> Evet.
Çünkü o zaman başka bir eğitim gibi bir program olur.
Evet, aynen öyle.
Bizim derdimiz aslında bu marka patent vekilliği, hani 13 Kasım'da yapılacak marka patent vekilliği sınavına hem sınavın biçimine yönelik bilgi vermek hem de genç meslektaşları bu sınava ilgi göstermesini sağlamak.
Evet. Evet, aynen öyle.
Çünkü alan çok değerli bir alan.
Evet.
Bence, ben öyle düşünüyorum, yani uzaktan bir kişi olarak, fikri mülkiyete uzak biri olarak söyleyeyim. Yani şu anda sadece %10'u gibi bir alanın değerlendirildiğini ya da bu alanda çalışmaların en azından sonuç bulduğunu düşünüyorum.
Evet. Gerçekten. Evet.
Hala %90'lık bir boşluk var.
Evet.
Çünkü her dakika fikri mülkiyetin değeri ve önemi farklılaşıyor.
Artıyor.
Daha da artıyor. Onun için genç meslektaşların buna daha önem göstermesi gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Çok önemli. Yani bu alanda alakalı da bazı kaygılar da var. Yani işte her alanda olduğu gibi yani avukatlık için işte iş bulabilir miyiz, belli bir network ya da çevreyi nasıl sağlarız diye. Açıkçası Türkiye'de işte Türk Patent'in her yıl yayınladığı faaliyet raporları var. Biz de güncel olarak oraya bakıyoruz.
Tabii.
Sürekli bir artış var. Yani hem yerli hem yabancı sınai mülkiyet tescil başvurularında her sene ciddi artış var. Bu alanda ülke, hatta bizim ülkemiz dünya sıralamasına dahi girmiş durumda. Dolayısıyla iş imkanı var. Bu anlamda da bir kaygı duymalarına gerek yok.
Çok önemli.
Çünkü az önce senin de ifade ettiğin gibi hakikaten de bir bilinç de oluştu. Yani en küçük bir iş yapan kişiden işte en büyük, ne bileyim günümüzde şu an en çok hani şey yapılan şey savunma sanayisi en başında. Yani savunma sanayi, yani o sanayi çeşitli bir ele alırsak onun içinde bir sürü alan var aslında.
Tabii.
Yani o alanla her biri, her bir şirket hakkını korumak istiyor, sınai mülkiyet hakkını ve böyle sektör açıkçası.
Tabii.
Yani kötüye gitmiyor aslında ülkemizde.
Tabii çok çok daha büyük bir...
Bu alan aslında ileriye gidiyor bir bakıma.
Evet.
Sadece bizim böyle kendince kaygılarımız oluyor. Özellikle genç meslektaşların işte tamam marka patent vekili olacağım ama bana nasıl bir getirisi olacak, nasıl olacak? Bu aslında avukatlıktan da bu anlamda gene ayrılıyor. Çünkü yani avukatlıkta belki biraz ilk başlar çevre oluşturmak zor olabilir ama bu alan hakikaten işte bir e-spor, savunma sanayi benzeri bir sürü alanda yenilikler oluyor artık şu anda ve özellikle genç arkadaşlara bu şirketler daha fazla değer veriyorlar.
Tabii.
Yani çünkü onlar daha dinamik, daha bu şeyi biliyor, daha yakınlar, daha şeyi takip ediyorlar.
Bir de daha yakınlar.
Yabancı dilleri var vesaire vesaire. Dolayısıyla bu şirketler, yani büyük diye şirket olarak adlandırdığımız şirketler dahi ya biz bu işi çok tecrübeliye verelim gibi bir şeyleri yok. Yani ne kadar kendini geliştirirsen, ne kadar bu alanda çalışırsanız o kadar iyi. Dolayısıyla bu sınava giriyor olmanız önemli. Ama şunu da söyleyeyim Murat abiciğim. Şimdi bu sınav hem marka hem patent vekilliği sınavı iki ayrım dedik. Bu ikisine bir de girebiliyorsunuz. Yani 13 Kasım'da hangisine ücretini ödediyseniz ikisine bir girme hakkınız da var. Açıkçası hukukçu genç arkadaşlara ben buradan bir öneride bulunmak istiyorum. Eğer hiç çalışmamışsanız bu alanda, bir geçmişiniz yoksa açıkçası ikisine birden girmemiz lazım. Çünkü patent sınavı hakikaten çok teknik. Kurum da hakikaten artık bunu böyle istiyor.
Çünkü yabancı karşılığında da bu iş böyle olmaya başladı. Yavaş yavaş kurum diyor ki ya ben patent vekilliğini artık bir eşit ağırlık ya da işte hukuk, iktisat bitirene değil, hakikaten bir makine bitirmiş, eczacılık bitirmiş, bilgisayar mühendisliği bitirmiş ve bunu bana gösteren kişilere vereyim diyor. Çünkü orası hakikaten çok daha kritik olmaya başladı.
Hı hı.
Ülkemizde de dünyada da. Yani bir kişi size geldiği zaman diyelim ki Aselsan olsun. Bir patent vekiliyle bir yeni bulmuş olduğu bir silah türünü ya da savunma sistemiyle alakalı bir şeyi koruyacağı zaman hakikaten buna ehemmiyet göstermesi lazım.
Mutlaka.
Bu hem Aselsan'ı etkiliyor hem tabii ülkemizi de etkiliyor. Zaten gene birazcık daha bu sınav niye birazcık zor oldu ya da tekrar dönersek şundan dolayı da hani kurum niye zarar görüyor? Şu an ülkeler şununla yarışıyor açıkçası. İşte ne kadar çok patent yapabiliyoruz, ne kadar çok marka çıkartabiliyoruz, ne kadar iyi bir katma değerli şirketiniz var. Kurum bunu gördüğü için ve bununla alakalı uluslararası raporlar verdiği için diyor ki yani burada yanlış başvurular ya da eksik patentler doğrudan Türkiye'yi de etkiliyor.
Tabii.
O zaman da diyor ki yani bunu daha iyi bilen, daha iyi eleme usulünden geçmiş insanları alayım. Sınavın birazcık da zorluğu buradan geliyor. Ama zor değil dediğim gibi. Uygulama yönelik sadece.
Anladım.
Uygulama çalışacağız yani.
Çok teşekkürler Batuhan.
Rica ederim Arzu.
Çok sağ ol. Yani ben kısa da olsa çok önemli bilgilere sahip olduğumuzu düşünüyorum. Yani burada şunu anladık ki bu marka patent vekilliği süreci ve onun devamında marka patent avukatlığı çok daha dolayısıyla bu alana yönelik çalışma yapmak isteyen arkadaşların da daha titizlikle incelemeleri ve buna yönelik de kendilerini geliştirmeleri gerekiyor.
Hı? Evet. Geliştirmeleri lazım. Evet.
Umarım bir başka videoda doğrudan marka patent hukukuyla ilgili bir konuyu değerlendiririz.
İnşallah. Tabii.
Yani biz mülkiyet hukukuna ilişkin birçok konuyu birçok videomuzda değerlendiriyoruz ama aslında mülkiyetin bir başka boyutu bu.
Evet, çok iyi olur. Evet.
Bu boyuttan da tabii Batuhan'dan yardım alacağız. Ona ilişkin de yine sorduğum ya da aslında merak ettiğim birkaç konu da var.
Tabii seve seve.
Onu da videolaştırırız umarım.
Tabii seve seve.
Evet, bizi takip ettiğiniz için çok memnunum. Ha, bu arada senden bir söz alacağım. Bundan haberin yok.
Buyurun.
<laughs> Şimdi bu videonun altına yorum yapan bir arkadaşımıza Batuhan marka patent vekilliği sınavında özellikle değerlendirilebilecek ya da faydalı olabilecek bir kitabı hediye etsin.
Hı hı. Tamam, tabii başla. Aynen.
Yani hani bunu bir emrivaki yapıyorum ama yorum yapan arkadaşlarımızdan birine ben o yorumlardan program var zaten, ondan seçebiliriz.
Çok güzel. Yo yo, harika oldu. Kesinlikle öyle. Evet. Hı hı.
İlgi duyan bir arkadaşımıza bunu hediye edelim.
Tabii söz. Harika. Evet. Hatta böyle şey de olsa tanışırız.
Değişik olsun. Evet, sonra da eğer Ankara'da olursa da tanışırız ya da başka bir vesileyle İnşallah buna yönelik bir şey olur.
Soracağı şeyler de olursa her zaman. Tabii evet.
Emrivaki oldu ama.
Yo yo, harika oldu.
<laughs> Tamam.
Kesinlikle. Harika oldu.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Harika.
Tekrar teşekkürler Batuhan.
Rica ederim. Sağ ol.
Çok sağ ol. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.